Mahalle kütüphanelerimize bir yenisini daha ekliyoruz. Belkıs mahallemiz Gazi Kent'in uç kısmıydı. Alparslan'la Belkıs'ın birleşmiş olduğu noktada yine burada da yapılan planlama neticesinde çok yoğun bir inşaatımız var. Her zaman olduğu gibi yine sosyal donatıları önce yapıp nüfustan önce bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Arkamızda bulunan Belkıs Kütüphanesi de bu bölgedeki gençlerimizin rahat ders çalışabilecekleri bir mekan olarak hizmete alınacak. Bu mimari konsepti de zaten standart hale getirdik. Artık bu konseptteki olanın beşinci veya altıncısını yapmış oluyoruz. Bundan sonraki safhada da şu anda Kuzeyşehir'de bir yenisinin inşaatı devam ediyor. İnşallah burası da şu anda bitti. Temizlik safhasında içerinin dekorasyon malzemeleri de geldi. Ee, herhalde bir on on beş güne kadar vatandaşımıza hizmet vermeye başlayacak. Bunu çok önemsiyoruz. Özellikle çocuklarımızın konsantre olup rahat ders çalışabilecek mekanları sunma açısından içerisindeki kitap sayısından daha ziyade fiziki mekan olarak ders çalışacak bir ortamı onlara sunmak istiyoruz. Hakikaten bu seneki sınav sonuçlarını da bekliyoruz. Geçen seneki sınav sonuçlarında çok güzel sonuçlar aldık. İnşallah burada eğitim gören çocuklarımız aynı zamanda belletmenlerine de belirli aralıklarla soru sorabiliyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu faydalı hizmeti devam ettirmeye gayret gösteriyoruz. Belkıs mahallemize hayırlı olsun.